Hepinize merhaba arkadaşlar. Efsane Kral kanalından bir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Roblox'taki Tower of Hell oynayacağız. Tower of Hell oynayacağız. Girişi yanlış yaptım. Evet, girişi yanlış yaptım. Merhaba kral, hepinize selamlar diye girecektim. Girişi yanlış yaptım. Ama yine de güzel. ProGS bana mesaj atıp duruyor. ProGS bana mesaj atıp duruyor ya. Şimdi hemencik şöyle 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 girdim. Buna zıpladım. Şuna zıpladım. Böyle atladım. Şöyle girdim. Böyle girdim. Yanlış yola çıktım. Ya of, yanlış yola girdim. ProGS yeter artık kanka. Hayda, hala da mesaj atıyor. Ya yeter. Evet arkadaşlar, söyledim, ProGS'ye mesaj atmayacak artık. Bilmiyorsam mesaj attı ya. Lan ben de direkt öldüm ya. Ben de direkt öldüm zaten. Ama kırmızıya kadar güzel gittim bence. Bence güzel gittim yani. Konuşmadan bir gideyim dedim. Oğlum çok kolay gittim. Konuşmayınca güzel gidiyorum o zaman. Konuşmayacağım. Bu sessiz bir video olacak. Şaka yaptım, tabii ki de olmayacak. Uhu. Ya düştüm. Aa, ağaç. Ya kasıyor. Oyun kasıyor. Bir yavaş yavaş. Aa, direkt öldüler. Ama bunun nesinde ölüyorsunuz ya? Çok kolay bir şey bu. Çok kolay bir şey bu. Ama bu zor. Ya bu ne ya? Şey gibi. Bisküviler var ya arkadaşlar. Aralarına çikolata koyuyorlar. Aynı onlara benzemiyor mu? Lazerli bisküvi. Yerseniz ölürsünüz. Hadi be. Hadi be. Hadi be. Zıpla şuraya. Zıpla şuraya. Şuraya da zıpla. Buraya da zıpla. Evet. Şimdi buraya zıpla. Abi ben ne güzel gidiyorum. Dur şu ağzımı açmayayım ben. Ben her konuştuğumda direkt ölüyorum. Bu da kolay. Ha, bitiriyor muyum? O bit. Öleceğim sandım. Öleceğim sandım. Çok korktum. Öleceğim. Vallahi öleceğim. Vallahi öleceğim. Ya öleceğim. Ya öleceğim. Ya öleceğim. Zıpla şuna. Sonra gel şuraya. Gel şuraya. Sonra gel şuraya. Hayır. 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 Aa, en azından 7 seviye oldu. Ha, bu arada biz parkur geçtik. Ayaklarım yerin dibine girdi. Geçtik arkadaşlar. Seviye atlıyoruz. Artlıyoruz değil, pardon, atlıyoruz. Ya hep burada düşüyorum ben. Bak kafamda yere koydum. Abi şunu unuttum ya. Şey bitti. Neydi ya? İddia bitti. Şunu çıkaracağım ben. Mavi saçımı istiyorum ben. Mavi saçımla daha yakışıklıyım ben. Şimdi şöyle first person gide.
Bir konuşmadan geçebilecek miyim buraya acaba? Çok merak ediyorum. Bir konuşmayayım bakalım. Vallahi geçtim. Vallahi geçtim. Ben arkadaşlar konuştuğum için oyuna çok odaklanamıyorum. O yüzden. Bak yine geldik lazerli bisküvilere. Lan neye değdim ben? Hiçbir şey değmedim ki. Hiçbir şey değmedim, ölüyorum ya. Ben gene sessiz olacağım. Vallahi geçtim gene. Gene geldik lazerli bisküvilere. Kafi oldu. Gene burada ölmem değil mi? Ya bir şey değmiyor, ben nasıl ölüyorum? Nasıl çıldıracağım? Çıldıracağım ya. Yeter. Ya, yarış var. Yarış var. Çok güzel bir yarış var. Ben böyle gideceğim burada. Ben böyle burayı daha iyi oynuyorum. Düşüyordum az daha. Bak çok güzel oynuyorum. Düşüyordum az daha. Kızın ellerinde ışıklı ışıklı efektler var ama daha güzel parkur yapamıyor. Işıklı ışıklı efektlerle olmaz bu iş. Biz yıllarımızı verdik. Hep yaptım tabii. Dedim de. Ya bak gene öleceğim. Arkadaşlar kesinlikle gene öleceğim. Kesinlikle hiçbir şey dememe rağmen gene öleceğim. Ölmedim. Yuppi, ölmedim. Lazerli bisküvileri geçemiyorum ben. Çok zor burası. Adam niye monster ya? Adam güzel. Adam ilk kıyafetleriyle yine de güzel iş çıkarmış. Ben de isterseniz arkadaşlar kıyafetlerimi değiştirebilirim yalnız. Yorumlara yazın böyle. İstediğiniz bir kıyafet varsa onu giyebilirim. Ama Robux kafama vurdum. Robux da olmasın. Bacak açtım. Bacak açtım. Uhu, şöyle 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 şöyle. Kolum niye? Kolum bana mı el sallıyor? Aa, biri bitirdi. Yes ya. Geçelim artık şurayı. Bitsin şurası ya. Bitsin artık. Sıkıldım şuradan. Hop. Kız kafamı karıştırıyorum benim ya. Abi arkamdan zıplaya zıplaya gelme, kafam karışıyor ya. Of. Şimdi şöyle. Buradan mı gideyim bakalım burada ne varmış. Ucundaki şeyi görmedim. Bir daha gideyim orada. Kızın elinden efektler çıkıyor. Ben de şaşırıyorum işte. Bakın görmedim orayı ben. Şöyle şöyle burası daha mı kolay? Orası sanki bir tık daha kolay. Adam cool levelmiş. Ben neyim? Benim levelim yok. Çok güzel. Ya ışıklı mışıklı teyze. Öldüreceğim beni. Işıklı mışıklı teyze ya. Öleceğim.
Hop, sonunda geldik şu yeşillere gene ya. Abi. Burada öleyim ben. Beni bir daha doğurmayın ya. Ben orada öleyim. Beni bir daha kaldırmayın siz. Abi ben orada nasıl öldüm? Hiçbir şey değmiyorum. Arkadaşlar yorumlara yazın. Ben orada bir şey değdim mi? Ben de izleyeceğim videoyu. Hiçbir şey değmiyorum ama ben nasıl ölüyorum acaba? Çok garip. Geldik gene lazerli bisküvilere ya. Işıksız teyze. Öldürdün beni. Ben niye büyüdüm ya? Ölünce gövdem büyüyor benim. Bir dakika, burası bir tık daha kolaydı. Ben niye buradan gitmiyorum? Çok garip. Hop işte alın ya. Bir tık daha kopik. Baş verin. Ya ölüyorum, ışıklı mışıklı bisküvilerde ölüyorum ben. Aa, bunun adlarını biraz koydum. Işıklı mışıklı bisküvi. Gelme peşimden. Gelme. Gelme diyorum sana. Gelme, geçeceğim seni. Ben bundan sonra parkura iyice bir çalışmam gerek. Karşınıza öyle geçeyim. Rezil oldum videoda. Rezil oldum videoda. Video bir de... <gasps> Ya geçemedim. Burası değişmese miydi? Burası değişmese miydi? Bu ne ya abi ya? Gerçi kolay mı oldu? Hop, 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 hop. Ne oluyor be? Abi burası biraz öncekinden çok daha kolay. Tabii ben yapamıyorum. <gasps> Hop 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 hop. Evet, burası daha kolay. Lazerin içine nasıl düşebilirim ben? Çok garip. Burası daha zor. Abi biraz önceki yer gelsin lütfen. Hop hop hop. Abi öleceğim. Öleceğim vallahi öleceğim. Tamam, ölmedim. Kolay ya burası. Ben niye hiçbir yerde parkur göremiyorum? Bu sarıda niye parkur yok? Ben niye hiçbir yerde parkur göremiyorum? Şimdi geldik buraya, atlayabilir miyiz? Atladık. Buraya atlayabiliriz. Buraya da atladık. Peki buraya? Buraya da atladık. Şuraya. Şuraya atlayamadık. Kafamı çarptım, öldüm. Öldüm bittim ben ya. Geldik gene en başa değil mi? Ya of, gene mi geldik buraya? En başı geçer. Aa, 7 seviye olmuş. <laughs> En azından o beni mutlu etti. Geçemiyorum ben. Ben niye çıkamıyorum buradan? Öldüm. Kafamı çıldıracağım ya. Ben niye çıkamadım orada? Beni geri atıyor. Bak ya, geri atıyor beni. Ben zıplamaya mı basıyorum? Ya alışkanlıkla zıplamaya basıyormuşum. Oyunda bir... Bu oyunun hatası ama. Orası fazla kaydırıyor. Bahane. Bahane. Benim hiçbir suçum yok. Progress'in dediği gibi benim hiçbir alakam yok. Burası çok fazla kaydırıyor o kadar. Şöyle şöyle şöyle. Ben buraya niye geldiğimde hiçbir parkur göremiyorum.
Aa, burada benim şeyimi buldum. İstatistiklerim. Param 0. Winim 0. Time plate'im 0. Yani 0 saat. XP'm 8'de 50'de 8. Ölmek. Oğlum 106 kere ölmüşüm. Kesinlikle benden fazla ölen yoktur bu oyunda. Aa, bu da 107 oldu. Oldu değil mi? Oldu. Bu da 107 oldu. Uhuhu, gene ölmeyeyim umarım, ölmem umarım. Bak ya gene zıplamaya basıyorum. Bu arada benim... Orada biraz önce ne oldu ya? Koş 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 koş. Burayı bitirmeden geçmeyeceğim. Lan! Gözlüğüm kırılmadı mı benim? Lazeri değiyor, kırılmıyor. Kırılmaz gözlüğüm var. Gözlüğüm kırılmaz, kendim kırılganım ama. Şimdi şöyle şöyle böyle böyle. Şimdi burada hiç zıplamayacağım. Hop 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 hop. Şöyle. Şöyle böyle böyle. Buraya geldiğimde ben hiçbir parkur göremiyorum. Ama hep de ölüyorum. Neyse. Ben videomu bitireceğim ya. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim krallar. Siz kralsınız. Bu videonun burasına geldiyseniz bir like'ınızı ve bir aboneliğinizi alırım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın krallar. Görüşürüz sonraki videoda. Bay bay.